Yanında çoklu yayın var kanka. Sağda sağda. Çocuğun gözünü tutup sikeceğim bir gün, az kaldı. <laughs> Çoklu yayın.
Şu. Hı hı. Gördüm.
<chuckles> Aldım.
Yaz bakayım bir şeyler. Tamam, hepsinde gözüküyor olması lazım.
Çok güzel bir video buldum ya.
Key kontrol etmemiz lazım ama bilemedim. Neyse.
Kontrollerimi gerçekleştiriyorum hemen.
Hmm. Twitch, YouTube, Kick yok burada. Twitch, YouTube, Kick.
Ol var işte.
Kick yok ama.
Kick yok ama.
Kiki sikeyim ya, boşver.
Bu arada Twitch'te yine hata bin diyor.
Kardeşim.
Seni banlamış olma ihtimalleri var mı acaba?
Twitch'te yine hata bin diyor.
Ben de değildir herhalde tek.
Siktir et, Twitch'e takılma ya.
Twitch klasik.
Arkadaşlar Twitch'e takılmayın. Yok bir şey Twitch'te. Twitch'te bok var. Boş ver. Twitch'te bok var.
<chuckles>
Twitch'teki yayını kapatıyorum o zaman hacı abi.
Oradan kapatamazsın. Orada kapattın mı komple kapanıyor. Boş ver. Ya tekrar yerine girersin. O başlık başlık ayarladın. Uğraşma, boş ver.
<coughs> Gidiyor mu onlar her yayına girerken?
Gidiyor.
Ne diyorsun ya?
Şimdi YouTube'a gelmiş ya mesajlarım bu arada.
Onu acil Notepad'e kaydet bu arada onu şeyi açıklamayı.
Ben attım ya. Kaydetmesi gerek var mı?
Özelleştirdi ya.
Hmm, şey de var.
Güzel iş ya.
Notepad'e kaydettim.
Okey.
Vol doksan yedi Kick'te canlı yayında değilsin kanka.
E, yanlış hesap mı acaba?
Yanlış hesap diye düşünmeye başladım ben de.
Ben de çünkü ikidir F beş atıyorum bak. Elim ayağım titrer oldu.
O zaman kapatıyorum onları, ben bir yenileyim. Can şeyi ayarlarken.
Neyi yenileyeceğim?
Süper Son of the Forest. Oyna. Ee,